Altında bildirilen bütün sigortalılar için faydalandırıyordu. Bu e, duyuruda iki bin on yedi yılında yeni tescil edilen işyerler için bir güncelleme getirdi. Bütün sigortalıları, bütün sigortalılar için bu teşviki veriyor. Farkı bu. Onun haricinde seksen beş T L günlük tutar yüz on T L, aylık olarak da iki bin beş yüz elli T L olan brüt ücret tutarı, e, üç bin üç yüz T L'ye yükseldi.
Şimdi şöyle bir şey, arkadaş biraz önce de bahsettik sanırım, buradan ses gelmiyor.
Yılmaz, senin önündeki mikrofonu
Tamam. Ee, burada iki bin on altı yılında açılanlar için üç bin üç yüz, herhangi bir değişiklik yok. iki bin on yedi yılında yeni açılanlar için tamamı.
Beş bin lira da olsa.
Evet. Evet. beş bin lira da olsa o kadar tamamı üzerinden faydalanacak. Burada slide. Bak şunu size şey anlatayım. Burada en son şu muhtasarda bir yaptık o kadar biliyorsunuz. Burada muhtasarda bir anlatayım. Aklınızda. Ayrıca e, biliyorsunuz e, yedinci ayda bir altı iki bin on yediden itibaren Kırşehir'de pilot bölge olarak seçildi. E, muhtasar beyannamesi ile birim hizmet belgesinin birleştirilmesi mevzusu var. Sizin için en önemli, en değerli konu. Burada e, şu an tebliğ yayınlandı.
Değerli katılımcılar, birazcık sessizlik.
E, vergi, vergi e, dairesince, yani e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nca tebliğ yayınlandı. E, tamamen vergi dairesiyle entegre yapılacak bir iş. Tabii burada ilk etapta düzeltmelerle ilgili birçok hata olabilecek. Onun dışında sizin açınızdan daha kolay. Artık S G K kısmına da bildirge vermek zorunda olmayacaksınız. Ee, sistem hatalarını kontrol edip size bildirecek. Onunla ilgili kısa slaytımız var. Ee, tebliği okumuşsunuzdur uzun. Orada tebliğde e, birkaç mevzu var. Yani sizin e, işverenle, bizim işveren dediğimiz veya sizin mükellef dediğiniz kişilerle sözleşme yapıp sözleşmeleri ibraz edip şifrelerinizi almanız gerekiyor.
Şimdi muhtasar beyannamesi veriyordunuz. Ayrıca e, aylık prim hizmet beyannamesi S G K'ya veriyorsunuz. Bunun ikisini birleştirip muhtasar ve prim hizmet beyannamesi adı altında toplandı. Kapsama kimler giriyor? beş bin beş yüz on sayılı kanun dört bir A kapsamında ve beş yüz altı sayılı kanun geçici yirminci bu odalar, borsalar, birlikler geçici yirmi dediği şu beş yüz altı sayılı kanun geçici yirminci maddesi, odalar, borsalar, birlikler, bankanın teşkilatları. Burada ek dokuzuncu madde e, kapsamındaki sigortalılar hariç. Bunlar girmiyor. Bunlara e, öyle bir belge yok. Kapıcılar giriyor. Şimdi burada muhtasar e, ve prim hizmet beyannamesinin elektro, e, elektronik ortamda nereye ve ne zamana kadar verilecek? Ücret ödemesinin yapıldığı yerdeki vergi dairesine veya mal müdürlüklere. Eğer ki e, kira veya başka bir beyanname veriyorsanız oraya değil, ücret nerede ödeniyor ise e, diyelim ki şirketin merkezi Ankara'da. Ankara'daki e, vergi dairesine ücret ödüyorsunuz. Ayrıca burada şubeniz var. Mecidiyeköy Vergi Dairesi. Ankara Vergi Dairesi'nden Ankara'daki öde, e, e, Ankara'daki e, kişilere, çalıştırılanlara ödediğiniz ücreti oradan muhtasarda bildiriyordunuz. Mecidiyeköy'dekiniz ise e, sadece e, Şişli'de diyelim merkeziniz vardı. Orayı da oraya bildiriyordunuz muhtasarda. Doğru mudur? Aynen o şekilde vermeye devam edeceksiniz. Bunun yanında bunun yanında devam ediyorum. E, kurum iş yeri sicil numarasını belirteceksiniz. Artık o zorunluluk getirdi. Onun altına Mecidiyeköy Vergi Dairesi'ne verirken Şişli e, Sosyal Güvenlik Merkezi'nde olan kurum iş yeri sicil numarasını belirteceksiniz. Ankara'daki, e, Ankara'daki içinse Ankara'dakini belirteceksiniz. Muhtasar e, e, ve prim hizmet belgesini ertesi ayın, yani çalıştırdığı ayı takip eden ayın yirmi üçüne kadar saat yirmi üç elli dokuza kadar vermeniz gerekiyor. Yetkili vergi dairesine elektronik ortamda göndermeniz gerekiyor. Ayrıca burada biten özel inşaat işyerleri için ise bitirdiğiniz ay içinde, ayın onunda bitirdiyseniz kapanmayı verdikten sonra, kapanma dilekçesini verip onaylattıktan sonra ayın on birinde on ikisinde verip bir an önce ilişkisizlik belgesi alabiliyorsunuz. Bura biraz kafa karıştırıcı. Ee, özet geçeyim, şöyle yapayım. Üçer aylık verilen muhtasar beyannameleri aylık olarak verilmesi. Eğer ki e, birinci fıkra kapsamında mükellefler zirai ürün bedelleri üzerinden tevkifat yapanlar hariç Ocak, Mart, Nisan, Haziran, Temmuz, Eylül ve Ekim, Aralık dönemlerinde yaptıkları ödemeleri veya tahakkuk ettirdikleri karları ve iratları ile bunlardan kesintileri bu vergi yönünden, e, vergi dairesinden gelip size de anlatacaklardır. Her ay yerine Mart, Haziran, Eylül ve Aralık aylarına ilişkili olarak sırasıyla Nisan, Temmuz, Ekim ve izleyen ayın, yılın pardon izleyen yılın Ocak aylarında verecekler. Buradaki işçiyi kapsamamakta sizin.
E, üçer aylık verilen muhtasar beyannameleri kapsamaktadır. Diğer tarafta işçi çalıştırmayanlar yine aynen devam edecek. Ayın yirmi üçüne kadar verecekler. Burada apartman var. Özellikle dikkatinizi çekmiştir. Apartmanlarda biliyorsunuz önceden e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na veriyordu. Bunun yerine e, işte Güneş Apartmanı örneği vermiş. Adresi Erzincan'da Fevzi Paşa Vergi Dairesi'ne yetki alanının içinde olduğu için kapıcısına yaptığı e, ücret ödemeleri üzerinden gelir vergisi kesintisi yapmak zorunda olmayan Güneş Apartmanı yönetimi çalıştırmış olduğu bu sigortalılar için beş bin beş yüz on sayılı kanun uyarınca bildirimleri gereken prim esas kazanç ve hizmet bilgilerini muhtasar ve prim hizmet beyannamesiyle Fevzi Paşa Vergi Dairesi'ne elektronik ortamda gönderecektir. Özellikle apartmanlara uyarırsanız en azından iki bin on sekiz bir bir iki bin on sekiz tarihine kadar yetiştirebilirler. Diğer kontrol var. Onu zaten e, Kırşehir'deki uygulamaları biraz daha biz e, o e, uygulayanlardan öğrendikten sonra eksikleriyle birlikte anlatırsam bizim için de sizin için de daha yararlı olur. Biraz önce bahsettiğim gibi birden fazla vergi dairesinde gelir stopaj vergisi mükellefiyeti bulunanlar için yine e, sigortalıların prim esas kazanç ve hizmet bilgilerini içer, içerecek şekilde verilecek olan muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin verileceği yetkili vergi dairesi e, çalışanların ücret ödemeleri üzerinden, yani burada çalışanların ücreti nereden ödeniyorsa, eskiden çalışanların muhtasarını nereden veriyorsanız o ilgili vergi dairesine vermek zorundasınız. Burada e, o e, işte muhtasar prim hizmet belgesinin altında kurum işyeri sicil numarası belirlenecek. Ayrıca e, sözleşme yapacaksınız sizin açınızdan. Elektronik beyanname aracılık ve sorumluluk sözleşmesi. Sanırım sözleşme Mart ayı, Mart, o önemli.
Mart ayı sonuna.
Mart ayı sonuna kadar bu sözleşmeleri mükelleflerinizle yapacaksınız. Eşleştirme önemli değil. Tamam. Sayın, Sayın Müdürüm şimdi size izah edeceğim.
bir Mart iki bin on yedi tarihine kadar şu anki yeni sistemde muhtasar beyanname ile aylık bildirge beyannamesi eşleşeceği için muhasebecilerin, e, E, tebliğde bir form var. Elektronik ortamda göndermesi gereken. O formla eşleştirme. Yani on tane iş yeri var. Muhtasar beyanname vereceği verdiği iş, vergi mükellefi olaraktan da yani o formu doldurup elektronik ortamda otuz bir Mart iki bin on yediye kadar göndermesi gerekiyor.
Eşleştirme yapması.
Evet, evet, evet. O eşleştirmeyi bence ne kadar sağlıklı olursa muhtasar beyannameyi de verirken verdiğiniz o çalışanlarla ilgili tahakkuk o ilgili iş yeri müdürlüğüne yansıyacak. Muhtasar da zaten vergi dairesine yansımış olacak.
Değerli katılımcılar, sabrınıza çok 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 teşekkür ediyorum. Slaytımızı burada bitiriyoruz. Ee, soruları alacağız. Öncelikle e, değerli arkadaşıma söz veriyorum.
Bundan dolayı Şişli Sosyal Güvenlik Merkezi Sayın Murat Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir beş dakika ara vereceğiz. Bu arada e, sorularınızı yazabilirseniz yazılı olarak sorularınızı ben e, arkadaşlarım tarafından alınacak. E, bu beş dakika ara soru yazmak için e, soruları arkadaşlarımız bize getirecek ve onları cevaplandırmaya çalışacağız.